Merhabalar, Yemek Prensesi tariflerime hoş geldiniz. Bugün sizler için yepyeni bir tarifle geldim. Ne yapıyoruz? Fellah köftesi yapıyoruz. Tarifimize köftemizi yapmakla başlayalım. Karıştırma kabına bir su bardağı köftelik bulgur ve altı yemek kaşığı yani yarım su bardağı irmik ekliyoruz. Bulgur ve irmiğini ekledikten sonra yeteri kadar tuz ve iki tatlı kaşığı pul biber ekliyoruz. Köftemize bir buçuk su bardağı kaynar su ekliyoruz. Bu da bu işin püf noktası diyebiliriz. Sıcak su koymamızdaki amaç köftenin çok çabuk yoğrulup köftenin daha iyi tutması için bu işlemi yapıyoruz. Köftemizin tüm malzemelerini karıştırma kabına almıştık. Şimdi iyice karıştırıp demlenmesi için ağzını kapatıyoruz. Köftemizi on beş dakika demlendirdikten sonra ağzını açıp yoğurmaya başlıyoruz. Köftemiz suyunu tamamen çekmiş, iyice karıştırıyoruz. Hiçbir topaklanma kalmayacak şekilde yaklaşık bir beş dakika kadar bu şekilde yoğuruyoruz. Şu an köfte size çok kuru, çok yavan gelebilir ama yumurtayı ekledikten sonra köfte kendini toparlayacaktır. Yani şu an için içine su koymayın. Yumurtayı ekledikten sonra duruma göre su ekleyebilirsiniz. Köftemizin dağılmamasını garantilemek için içine bir tane yumurta ekleyip yoğurmaya devam ediyoruz. Eklemiş olduğumuz yumurtayı köftemize iyice yedirmemiz gerekiyor. Gerekirse karıştırma kabınız dar ise geniş bir kaba alarak daha rahat yoğurabilirsiniz. Yoğurma esnasında ben hiç su kullanmadım. Tabi bu bulgurun irmiğin markasına göre değişkenlik gösterebilir. Sizler köftenizin durumuna göre azar azar su ekleyebilirsiniz. Ve köftem çok güzel tuttu. Yumurtasını ekledikten sonra yaklaşık on dakika kadar yoğurdum. Köftemiz şekil vermek için hazır. Ben köftemizi toparlayıp size köftemin kıvamını göstermek istiyorum. Köftemizi tepsiye alıp elimizi ıslatarak köfteden parçalar kopartıyoruz. Kopardığımız köfte parçasını avucumuzun ortasında yuvarlayarak şeritler yapıyoruz. Ve köftemizden fındık kadar parçalar kopartıp tepsiye döküyoruz. Köftenin elinize yapışmaması için arada elinizi hafif ıslatarak o şekilde köftelerinizi kopartın.
Ufalamış olduğumuz köftelerimizi avucumuzun ortasında yuvarlıyoruz. Yuvarlamış olduğumuz köftelerimizi serçe parmağımızla ortasına bastırıyoruz. Ufalamış olduğumuz tüm köfteleri aynı şekilde avucumuzun ortasında yuvarladıktan sonra serçe parmağımızla bastırıyoruz. Ardından hepsini tepsiye düzüyoruz. Fellah köftesi genellikle Osmaniye, Gaziantep, Kilis, Mardin, Hatay, Antakya gibi yörelerde bolca yapılan en güzel yemeklerden bir tanesidir. Köftelerimizi haşlama işleminden geçireceğiz. Bunun için köftelerimize şekil verirken aynı anda tenceremize sıcak su koyup kaynaması için ocağa alalım. Ve yemeğimin köfteleri hazır. Artık haşlama işlemine geçebiliriz. Kaynayan suyumuza köftelerimizi döküyoruz. Tüm tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirim sesini açmayı unutmayın. Köftelerimizi on dakika kadar haşladıktan sonra ocağın altını kapatıp köftemizi süzüyoruz. Dilerseniz köftenizin suyunu yapacağınız çorbalarda da kullanabilirsiniz. Ve fellah köftemizin sosunu hazırlamaya başlayalım. Köftenizi süzdükten sonra tencerenizi güzelce yıkayıp ocağa alıyoruz. Yaklaşık yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ekleyip ardından bir tane doğranmış kuru soğanı ekleyip kavuruyoruz. Soğanlar biraz kavrulduktan sonra içine bir tane yeşil, bir tane kırmızı doğranmış biberi ekleyip kavurmaya devam ediyoruz. Bir tatlı kaşığı tepeli olacak şekilde salça ekleyip tam kokusu çıkana kadar kavuruyoruz.
Salçasını iyice kavurduktan sonra doğramış olduğumuz üç tane domatesi tenceremize ekliyoruz. Domatesimizi karıştırdıktan sonra yeteri kadar tuz, bir tatlı kaşığı pul biber ve karabiberini ekleyip sosumuzu güzelce karıştırıyoruz. Sosumuzun ağzını kapatıp beş dakika kadar pişiriyoruz. Ve sosumuz hazır. Son olarak sarımsağını da ekleyip karıştırıyoruz. Daha sonra köfte ile harmanlıyoruz. Ve pişirmiş olduğumuz sosumuzu tezgahımıza alıyoruz. Önceden haşladığımız köftemizi de sosumuzun içine boşaltıyoruz. Yaklaşık yarım demet maydanozumuzu da doğrayıp tenceremize ekliyoruz. Tüm malzemelerimizi güzelce karıştırdıktan sonra servis tabağımıza alıyoruz. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz güzel yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Ve gördüğünüz gibi köftem asla dağılmadı. Siz de bu tarifi en yakın zamanda denemelisiniz. Ve fellah köftem hazır. Servis tabağına alıyorum. Hem görüntüsüne hem lezzetine bayılacaksınız. Bir tarifin daha sonuna geldik. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna basıp güzel yorumlarınızı yorum kısmına yazarsanız çok sevinirim. Ve kanalıma henüz abone değilseniz abone olup bildirim sesini açmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, afiyetle kalın.